Pistten sekiz fit yükseklikte A noktasında bulunan milli savaş uçağımız T F X inişe başladığında kule izin vermeyince pistten iki fit yükseklikteki B noktasından pistten on dört fit yükseklikteki C noktasına aşağıdaki gibi hareket etmiştir. K L on yedi fitmiş gördüğünüz gibi, A B de B C'ye diktir. Yukarıdaki verilenlere göre milli savaş uçağımız T F X'in aldığı yol toplam kaç fit olabilir? T F X doğrusal hareket etmiştir. Yani şunlar doğrusaldır demek istiyoruz. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Şuradan bir doğru çizersek bakınız. Ne yaparız? Burası iki ise şurası da ikidir. Burası da ikidir. Dolayısıyla şu uzunluk ne oldu? altı oldu. Peki şu uzunluk iki ise buraya da on iki kaldı. K L'nin tamamı on yedi olduğu için buraya x dersek buraya on yedi eksi x kalacaktır. Peki bakınız bunlar dik olduğu için şu açılara isim verirsek buraya A dersek buraya B dersek A artı B doksan bakınız. Dolayısıyla burası da A olacaktır. Şurası da doksan olduğu için buraya da B kalır. Dolayısıyla bakın şu üçgenle bu üçgen nedir? Benzer üçgenlerdir. A'nın karşısı x, burada A'nın karşısı on iki eşittir. B'nin karşısı altı, burada B'nin karşısı on yedi eksi x. Dolayısıyla x çarpı on yedi eksi x eşittir yetmiş iki olacaktır. Değer verecek olursak bakınız x'e sekiz değerini verirsek burası da dokuz olacağı için sağlayacaktır. Dolayısıyla x uzunluğumuz ne oldu? sekiz oldu. Bakınız altı, sekiz, on burası. Buraya sekiz verdiğimiz zaman dokuz oldu bakınız. dokuz, on iki, on beşte bu uzunluk oldu. Aldığı toplam yol on artı on beşten yirmi beş olacaktır. Cevabımız D'dir.